أتى رمضان للأكوان بشرى، فطوبى إن صبرنا اليوم أجرا، فهيا ننفض الأحزان هيا، ونبدي رغم هذا الكرب بشرى.
Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme amin. Kardeşler, İnşallah Allah Azze ve Celle bizlere nasip ederse Ramazan'a erişmek üzereyiz. Rabbim bizleri Ramazan'a eriştirsin. Rabbim Ramazan'ı en güzel şekilde ikame edenlerden kılsın. Ve Ramazan'dan sonra da tertemiz bir şekilde Ramazan'dan çıkan kullarından kılsın. Kardeşler, inşallah Allah Azze ve Celle bizlere nasip ederse Ramazan'da iki gün, haftada iki gün sizlere nasihatlerde bulunacağım. Allah Azze ve Celle takdir ederse. Özellikle pazartesi ve perşembe günleri Allah Azze ve Celle'nin lütfetmesiyle inşallah böyle seçmiş olduğum konularla sizlere nasihatlerde bulunmaya çalışacağım. Bu nasihatler de bir ders gibi değil de inşallah bir nasihat formatında şöyle belki on beş dakika, yirmi dakika veya yirmi beş dakika şeklinde olacak. Veya bu zaman zarfında Allah Azze ve Celle'nin lütfetmesiyle, takdir etmesiyle sizlere nasihatlerde bulunmaya çalışacağım. Allah Azze ve Celle dinlemeyi, anlamayı, en güzel şekilde hayatımıza aktarmayı nasip etsin bizler için. Kardeşler, Ramazan ayına şöyle birkaç gün kala inşallah istedim ki bu oturumumuzda sizlere Ramazan ayının faziletinden bahsedeyim. Unutmuş olduğumuz, kendisinden dolayı yanılgıya düşmüş olduğumuz veya bilmemiş olduğumuz Ramazan'a dair bilmemiş olduğumuz nice hayırlar var. Ve bu hayırları bilmemiz gerekir ki, bu hayırları hatırlamamız veya öğrenmemiz gerekir ki Ramazan'ı daha güzel bir şekilde idrak edebilelim. Belki nice kardeşimiz Ramazan ayının faziletini bilmiyordur veya nice kardeşimiz Ramazan'da oruç tutmanın ecrini, mükafatını bilmiyordur. İnşallah Ramazan'ın faziletini anlatalım ki kardeşlerimiz Ramazan'ı bilsinler. Ramazan'ın önemini, mahiyetini, faziletini bilsinler ki Ramazan ayını diğer aylar gibi idrak etmesinler, diğer aylar gibi geçirmesinler. Bununla beraber oruca dair konuşalım ki Ramazan ayının, Ramazan ayında tutmuş olduğumuz oruçlardan bahsedelim, bunun faziletinden bahsedelim ki inşallah kardeşlerimiz böyle tutmuş oldukları oruçlarda sadece kendilerini yemeden, içmeden engellemiş gibi olmasınlar. Doğrudur, yemek yemiyoruz, içmiyoruz, oruç tutmuş olduğumuz zaman veya şehvetlerden uzak duruyoruz. Ama oruç sadece bu değildir kardeşler. Bu şayet insan sadece böyle hiçbir niyet arz etmeden, hiçbir niyet güzel bir şekilde niyetini güzelleştirmeden, ihlaslı olmadan kendisini aç ve susuz bıraktığında Böyle bir orucun Allah Azze ve Celle katında çok büyük bir değeri olmaz abiler. Allah Azze ve Celle katında tutmuş olduğumuz orucumuzun, ikame etmiş olduğumuzun, ikame etmiş olduğumuz Ramazan, Ramazanımızın böyle daha güzel olması için, daha faziletli olması için, daha fazla bu ayda hayırlara erişebilmek için bu ayın faziletini bilmeliyiz abiler. Ki bu ayımız diğer aylar gibi olmasın. Bu orucun faziletini bilmeliyiz ki bu oruçlarımız böyle kendimizi aç bırakmış olduğumuz, sadece susuz bırakmış olduğumuz mücerret bir oruç olmasın abiler. Böyle faziletini bilelim ki hayırlara yönlenelim. Bunun için kardeşler istedim ki bu oturumumuza, bu birinci yapmış olduğumuz oturumumuza Ramazan'a dair sizlere Ramazan ayının faziletinden, sizlere oruçtan bahsedeyim. Orucun faziletinden bahsetmiş olayım sizlere. Bunu hatırlatayım, belki bazı kardeşlerimiz bilmiyordur veya bazı kardeşlerimiz unutmuştur. İnanın unuttuğunuzda ve yanılgıya düştüğünüzde bilmediğinizde dediğim gibi bunun hayrından, mükafatından mahrum kalabilirsiniz. Bunun için kardeşler bir Müslüman kardeşiniz olarak sizlere bazı hatırlatmalarda bulunmak istedim. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede Zariyat suresinde dedi ki وَذَكِّرْ فَاِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Nasihat et, hatırlat. Çünkü nasihat hatırlatma mümine fayda verir dedi Allah Azze ve Celle. Ben de sizlere bazı hatırlatmalarda bulunmak istedim. Umuyorum ki bu hatırlatmalarım, bu nasihatlerim sizler üzerinde inşallah faydalı olur. Kardeşler, Ramazan ayı o kadar hayırlı bir aydır ki, o kadar mübarek bir aydır ki, sahabe nesli, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı, Allah Azze ve Celle'nin kendilerinden razı oldum demiş olduğu insanlar bu aya erişmek, bu aydaki hayırlara muvaffak olmak için tam altı ay boyunca Allah Azze ve Celle'ye dua ederlerdi. Rabbimiz bizi Ramazan'a eriştir, Rabbimiz bizi Ramazan'a eriştir, Rabbimiz bizi Ramazan'a eriştir diye dua ederlerdi. altı ay boyunca kardeşler. Allahümme bellighna Ramazan, Allahümme bellighna Ramazan, Allahümme bellighna Ramazan derlerdi. Rabbimiz bizi Ramazan'a eriştir. altı ay boyunca kardeşler. Bu ayın hayırlarına, bu ayın faziletine nail olabilmek için ta altı ay öncesinden, Ramazan ayı girmeden altı ay öncesinden bu şekilde Allah Azze ve Celle'ye dua eder. Ramazan'a erişmek için bu şekilde dualarda, niyazlarda bulunurlardı onlar. Kardeşler, Ramazan ayı o kadar hayırlı, o kadar faziletli bir aydır ki Allah Azze ve Celle'nin insanlara yol göstersin, insanlar için hidayet kaynağı olsun diye nitelendirmiş olduğu kitabı Kur'an-ı Kerim'i Allah Azze ve Celle bu ayda indirmiştir. Öyle zannediyorum ki Ramazan ayının faziletine dair hiçbir şey zikretmesek dahi Allah Azze ve Celle'nin Kur'an-ı Kerim'i, kendi kelamını bu ayda indirmiş olması Ramazan ayının önemini ve faziletini anlamamız için yeter ve artar kardeşler. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'i bu ayda indirmiştir. Şehru Ramazanillezî unzile fihil Kur'an.
Ramazan ayı ki Kur'an onda indirilmiştir dedi Allah Azze ve Celle. Dikkat edin kardeşler, Allah Azze ve Celle'nin kelamı, Allah Azze ve Celle'nin hükmünü kıyamete kadar baki kılacağı, bütün insanları tek tek kendisinden soracağı kitabı, kelamı Ramazan ayında indirilmiştir. Bu Ramazan ayının faziletini, Ramazan ayının önemini apaçık bir şekilde ortaya koyar. Kardeşler, Ramazan ayı öyle bir aydır ki, öyle hayırlı, öyle faziletli bir aydır ki Allah Azze ve Celle bu ayda cennetin kapılarını açar. Allah Azze ve Celle bu ayda cehennemin kapılarını kapatır ve şeytanlar yine bu ayda zincirlere vurulurlar. Allah Azze ve Celle cennetin kapılarını açar abiler. Allah Azze ve Celle bu ayda cehennemin kapılarını kapatır ve şeytanlar bu ayda zincire vurulurlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle söyledi. Dedi ki: İzâ câe Ramazanu futihat ebvâbul cenne. Ramazan ayı geldiğinde cennetin kapıları açılır. Ve uğlikat ebvâbun nar, ve cehennemin kapıları kapanır dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve suffidet eşşeyatin, ve şeytanlar da zincirlere vurulurlar. Bu hadisi İmam Müslim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bizlere rivayet etti. Kardeşler, başka bir fazilet zikretmemiş olsak da, başka herhangi bir şey Ramazan'a dair faziletini anlamak için, faziletini bilmek için zikretmiş olmasak da inanın bunlar bizim için yeter ve artar. Ramazan faziletli bir aydır. Ramazan hayırlı bir aydır. Sahabe ona erişmek için altı ay boyunca Allah Azze ve Celle'ye dua ederdi. Daha fazla ibadet yapsınlar, daha fazla hayırlara muvaffak olsunlar, Allah Azze ve Celle'nin rahmetine erişsinler, Allah Azze ve Celle'nin mağfiretine erişsinler diye onlar altı ay boyunca Allah Azze ve Celle'ye dua ederlerdi. Kardeşler, dediğim gibi başka hiçbir şey zikretmesek bile inanın Ramazan'ın faziletini anlamamız için bunlar yeter ve artar. Ama ben size bir şey daha zikretmek istiyorum. Kardeşler, Ramazan ayı o kadar hayırlı, o kadar mübarek bir aydır ki Allah Azze ve Celle'nin bin aydan daha hayırlı demiş olduğu gece de Ramazan ayındadır. Kadir Gecesi bilmiş olduğunuz üzere abiler bin aydan daha hayırlıdır. Ve Kadir Gecesi Ramazan ayındadır. Kadir Gecesi'nin Ramazan ayında olması Ramazan ayının faziletini, önemini, hayrını, ne kadar hayırlı olduğunu yine apaçık bir şekilde ortaya koymaktadır. Bin aydan daha hayırlı ne demek abiler? Bin aydan daha hayırlı bir gece var. Kadir Gecesi ve o gece Ramazan'ın içerisinde. Ve o gece Ramazan'ın içerisinde. seksen üç ile tekabül ediyor abiler. Bin ay yaklaşık olarak bizim hesaplamamızla seksen üç yıl gibi bir zaman dilimine tekabül etmekte. Ve Allah Azze ve Celle bu gece için, Ramazan ayında olan bu gece için bin aydan daha hayırlıdır dedi. seksen üç yılla eşittir veya bin ayla eşittir de demedi. Bin aydan daha hayırlıdır dedi Allah Azze ve Celle. Düşünün kardeşler.
Kadir Gecesi'ni idrak ettiğinizi, Kadir Gecesi'ni böyle namazla geçirdiğinizi veya Kadir Gecesi'ni böyle Kur'an'la geçirdiğinizi veya Kadir Gecesi'ni başka ibadetlerle geçirdiğinizi sorayım abiler sizlere. Hanginiz bin ay boyunca veya seksen üç yıl boyunca bir fiil namaz kılabilirdiniz? Hanginiz bir fiil seksen üç yıl boyunca hiç ara vermeden bir başka ibadet yapabilirdiniz veya Kur'an okuyabilirdiniz? Hangimiz bunu yapabilirdik abiler? Sizler de takdir edersiniz ki bizler bunu yapamazdık. Bizlerin içinde yaşayan insanlar bu kadar yıl yaşamıyor ki zaten. Velev ki yaşasa dahi yüz yıl yaşasa seksen üç yılını kim ibadette geçirecek? İşte Allah Azze ve Celle bunu yapamayacağımızı bildiğinden dolayı kardeşler bizlere rahmetinden ötürü bin aydan seksen üç yıldan daha hayırlı olan bir gece verdi ve o gece de Ramazan ayının içerisindedir. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Muhakkak ki biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Ve mâ edrake mâ leyletul kadr. Leyletul Kadr'ın, Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sana bildiren nedir? Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. O Kadir Gecesi ki bin aydan daha hayırlıdır dedi Allah Azze ve Celle. Kadir Gecesi'ne erişmek isteyen, Kadir Gecesi'ni yakalamak isteyen, hayırlarına muvaffak olmak isteyen kardeşlerimiz de Kadir Gecesi'ni aramak durumunda olurlar abiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki: Teharrav leyletel kadri min aşril evâhir Ramazan. Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son on gününde arayın dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Son on günü geldiği zaman Ramazan'ın son on günü geldiği zaman bu son on günler içerisinde Kadir Gecesi aranır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ashabı ve onlardan sonra gelen hayırlı nesiller de Ramazan ayında Kadir Gecesi'ni yakalamak için son on gününde itikafa girerlerdi. Özellikle Kadir Gecesi'ni yakalamak için. Kardeşler, hepimiz bağışlanmak isteriz değil mi? Hepimiz Allah Azze ve Celle'nin bizleri bağışlamasını isteriz. Hepimiz Ramazan ayının hayırlarına muvaffak olmak isteriz. Hepimiz ateşten azat olmak isteriz. Bununla beraber cennete girmek isteriz. Öyle değil mi kardeşler? Allah Azze ve Celle bizleri cennete çağırır abiler. Allah Azze ve Celle bu ayda cennetin kapılarını bize sonuna kadar açar. Niye? İnsanlar hayırlı ameller yapsınlar. İnsanlar bu kapıdan içeriye girsinler diye Allah Azze ve Celle cennetin kapısını açar. Bununla beraber Rabbimiz kullarına olan rahmetinden dolayı bu ayda cehennemin kapılarını kapatır. Vallahu yed'u ila darisselam ve yehdi men yeşâ'u ila sıratın mustakim. Allah darusselam olan cennete çağırır sizleri. Kardeşler, Allah Azze ve Celle bizleri davet ediyor. Allah Azze ve Celle bu ayda cennetin kapılarını sonuna kadar açıyor ve bizleri davet ediyor. Vallahu yed'u ila darisselam. Allah darusselam olan cennete sizleri çağırır. Ve yehdi men yeşâ'u ila sıratın mustakim. Ve dilediğini sırat-ı mustakime hidayet eder dedi Allah Azze ve Celle. Kardeşler, Ramazan ayının hayırlarına muvaffak olabilmek için elinizden gelen çabayı ortaya koyun. Vallahi şayet Ramazan'ı güzel bir şekilde ikame ederseniz nice hayırlarla karşılaşırsınız. Cennete girme şerefine nail olursunuz. Cehennemden uzaklaşma şerefine nail olursunuz.
Geçmişte yapmış olduğunuz günahlarınız bağışlanır abiler. Hepimizin nice günahları var değil mi abiler? Gözlerimizle gördüğümüz haramlar, dilimizle söylediğimiz haramlar, kulaklarımızla duyduğumuz haramlar ve nice yapmış olduğumuz Allah Azze ve Celle'ye karşı asi olmuş olduğumuz durumlarımız var. Ama kardeşler, Ramazan'ı güzel bir şekilde ikame edersek vallahi hepsi bağışlanacaktır. Bunun müjdesini sözünde doğru olan, sözünde sadık olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize verdi. Dedi ki aleyhissalatü vesselam, İmam Buhari'nin rivayet etmiş olduğu bir hadiste Men kâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbi. Kim Ramazan'ı imanlı ve ihtisaplı, ecrini yalnızca Allah'tan bekler bir şekilde ifa ederse, ikame ederse geçmişte işlemiş olduğu bütün günahları bağışlanır. Günahlarımız çok değil mi abi? Bağışlanmak için fırsat. Ramazan ayı büyük bir fırsat. İşte sahabe de bunda, bunu bildiğinden dolayı abiler altı ay boyunca, altı ay ne demek kardeşler? Düşünün, tefekkür edin. altı ay boyunca sahabe oturur, Allah Azze ve Celle'ye dua eder. Ya Rabbi bizi Ramazan'a eriştir derlerdi. Niye? Çünkü bu ayda cennetin kapıları açılıyor. Bu ayda cehennemin kapıları kapanıyor. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem büyük bir müjdeden bize haber verdi. Bu ayda kim bu ayı güzel bir şekilde ikame ederse, hakkını verir, güzel bir şekilde geçirirse, oruçlarını yalnızca Allah Azze ve Celle'nin rızası için tutar, hiçbir şeyle Allah Azze ve Celle'ye şirk koşmazsa, geçmişte işlemiş olduğu bütün günahları bağışlanır dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu vallahi büyük bir müjdedir kardeşler. Hepimizin sevinmesi, hepimizin bununla mutlu olması gerekir. Ama kardeşler, kim bunun aksini yaparsa, kim bunun aksi bir tavır sergilerse, kim Ramazan'da bağışlanmazsa, bağışlanmak o kadar kolay olmasına rağmen bağışlanmazsa, böyle insanlara söyleyeceğimiz şey de burunları yerde sürtsün. Böyle insanların burunları yerde sürtsün. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle insanlar için aynen böyle bir tabir kullandı. İmam Tirmizi rivayet etti hadisi. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Ragibe enfu, ragibe enfu, ragibe enfu. Burnu yerde sürtünsün, burnu yerde sürtünsün, burnu yerde sürtünsün. Sahabe dedi ki ey Allah'ın Resulü, kimin burnu yerde sürtünsün? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki benim adım anıldığında salavat getirmeyen kimsenin burnu yerde sürtünsün. Ramazana eriştiği halde günahları bağışlanmayan kulun burnu yerde sürtünsün. Anne babası yanında yaşlılığa erişmiş olduğu halde buna rağmen, yanlarında olmasına rağmen hala bağışlanmayan bir kulun, bir kimsenin burnu yerde sürtünsün dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Üç şey kardeşler. Aleyhissalatü vesselam üç şeyden bahsetti. Birinci olarak onun ismini duyduğunda ona salavat getirmeyen kimsenin burnu yerde sürtünsün. Aynı şeyi söylüyoruz. İkinci olarak Ramazan'a eriştiği halde Allah Azze ve Celle'nin kendisine lütufta bulunup kendisini Ramazan'a eriştirmiş olduğu halde buna rağmen Ramazan'ı güzel bir şekilde ikame etmeyen, Ramazan'da bağışlanmak için çaba sarf etmeyen insanların burunları yerde sürtünsün. Üçüncü olarak anne babasına erişmiş ama anne babasına erişmekle hala bağışlanmamış kimsenin aynı şekilde burnu yerde sürtünsün dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Kardeşler, burunlarınızın yerde sürtünmesini istemiyorsanız Ramazan'ı güzel bir şekilde ikame edin. Cennetin kapısından girmek istiyorsanız, açık olan cennetin kapısından girmek istiyorsanız Ramazan'ı güzel bir şekilde ikame edin. Cehennemin kapısının size kapalı olmasını istiyorsanız Ramazan'ı güzel bir şekilde ikame edin. Dünya ve ahiretin saadetine erişmek istiyorsanız Ramazan'ı güzel bir şekilde ikame edin. Bilirsiniz kardeşler, inanıyorum ki Allah alem hemen hemen hepiniz bilirsiniz veya bazılarınız da isim olarak duymuştur. Cennette Reyyan kapısı vardır, değil mi? Cennette bir de bir tane Reyyan kapısı vardır. Reyyan kapısı nasıl bir kapıdır abiler? Cennette Allah Azze ve Celle'nin yalnızca oruçlu kimseleri içerisinden cennete koyacağı bir kapı vardır. Ve bu kapının ismi Reyyan kapısıdır. Bu kapıdan yalnızca Reyyan, Reyyan kapısından girecek olanlar yalnızca Allah için oruç tutan kimselerdir abiler. Ramazan'ı güzel bir şekilde ikame eden kimselerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Allah-u Alem hadisin başı şöyle başlıyordu. İmam Buhari rivayet ediyor. Fe innel cennete baben. Muhakkak ki cennette bir kapı vardır. Yuqalu lehu er-reyyan. Cennette bir kapı vardır. Ona er-reyyan denilir. Reyyan kapısı denilir. Yedhulu minhu es-saimun yevmel kıyame. Kıyamet gününde o kapıdan girecek olanlar oruçlu olan kimselerdir dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Oruçlular girecek ve onlardan başkası oraya girmeyecek. O kapının başında münadiler olacak, nida edecekler. Eyne saimun, eyne saimun, eyne saimun diyecekler. Oruçlular nerede? Oruçlular nerede? Oruçlular nerede diyecekler. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'deki oruçlar o kapıdan içeriye girecekler. O kapı kapanacak ve bir daha kimse o kapıdan giremeyecekler. Kardeşler, bu büyük bir nimet değil mi? Bu büyük bir müjde değil mi? Vallahi böyle gönüllerimize su serpiyor. Allah Azze ve Celle'ye hamdolsun. Rabbimiz bizi bağışlamak adına ne kadar önümüze nimetler, fırsatlar sunuyor. Ama biz ne yazık ki hala gafletimize ısrar ediyoruz abiler. Allah Azze ve Celle bizleri bağışlasın. Allah Azze ve Celle bizleri ıslah etsin. Bu gafletimize rağmen Allah Azze ve Celle bizleri bağışlasın. Kardeşler, Ramazan'da Ramazan orucunu tutmanın ayrı bir fazileti, ayrı bir önemi vardır. Bilirsiniz, Ramazan orucu tutmak farzdır kardeşler. O Ramazan orucunu tutmak bilhassa farzdır. Allah Azze ve Celle önceki ümmetlerle bu ümmetin üzerine ortak bazı fiilleri, bazı ibadetleri vacip kılmıştır. Önceki ümmetlerin üzerine bazı ibadetleri yapmalarını onlara şart koşmuş. Biz bu ümmete de bazı ibadetleri yapmalarını vacip kılmıştır veya bizleri bununla sorumlu tutmuştur. Mesela önceki ümmetlerde namaz var mıydı? Evet, önceki ümmetlerde namaz vardı. Bu ümmette namaz var mı? Bu ümmette de namaz var. Önceki ümmetlerde zekat var mıydı kardeşler? Önceki ümmetler için bir zekat vardı ve bu ümmet için de bir zekat var. Ve aynı şekilde kardeşler, önceki ümmetlerde oruç vardı ve bizde de oruç var. Bu ümmet için de oruç var. Allah Azze ve Celle Bakara suresinde dedi ki: Kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum.
Oruç sizden öncekilerin üzerine yazılıp farz kılındığı gibi sizin de üzerinize yazılıp farz kılındı dedi Allah Azze ve Celle. Bu ibadet üzerimize vacip olan bir ibadettir. Peki kardeşler, bu ibadetin ecri nedir? Bu ibadeti yaparsanız, oruç tutarsanız şu kadar şu kadar sayıda ecir alırsınız diye bir şey biliyor musunuz abiler? Normalde Allah Azze ve Celle bütün ibadetler için veya genel ibadetler için onların ecirlerini takdir etmişken melekler biz o ibadetleri yaptığımızda onları bizim için yazarken Allah Azze ve Celle orucun ecrini belirlememiş, kendi katına bırakmıştır. Orucun ecri belli değil abiler. O kadar önemli, o kadar faziletli bir ibadet olduğundan dolayı Allah Azze ve Celle meleklere dahi onun ecrini yazdırmamış ve onun ecrini kendi katına bırakmıştır. Dedi ki, kutsi bir hadiste aktarılmış olduğu üzere Allah Azze ve Celle dedi ki <clears throat> Adem oğlunun yapmış olduğu bütün amelleri kendisi içindir. Ancak oruç hariç o benim içindir ve onun ecrini de onun mükafatını da ben vereceğim dedi Allah Azze ve Celle. Kardeşler, namazımız Allah için değil mi? Zekatımız Allah için değil mi? Sadakamız Allah için değil mi? Niye Allah Azze ve Celle bunların hepsi Adem oğlunun kendisi için demiş ama oruç için o benim içindir, onun mükafatını ben vereceğim diyor. Allahu alem bunun elbette bir hikmeti vardır. Ama ben bunun hikmetlerinden bir tanesinin şu olduğunu zannediyorum kardeşler. Şu olabilir diye zannediyorum. Biz hangi ibadeti yaparsak yapalım, kullar hangi ibadeti yaparlarsa yapsınlar o ibadetlere riya bulaşabilir. Namaz kılıyoruz. Normalde Allah için kılıyoruz ama bir insan topluluğu varsa veya birileri varsa yanımızda namazımızı daha fazla güzelleştirebiliriz değil mi? Güzelleştirdiğimizde riyaya düşeriz işte. Veya zekat verdiğimizde, sadaka verdiğimizde insanların işte biraz daha yaranmak için bunu yapabiliriz. Ama bir insan başka insanlara yaranmak için sabahtan akşama kadar kendisini aç ve susuz bırakmaz kardeşler. Bu çok çok zordur. Aç ve susuz bırakıyormuş gibi yapar. Normalde bir insan böyle yapar. İnsanların yanında oruçluymuş gibi kendisini söyler. Bir şey yemez, bir şey içmez ama fırsat bulduğu yerde bir şey yer ve bir şey içer. Sabahtan akşama kadar bu şekilde kendisini aç ve susuz bırakmaz. Yani ne zaman bir fırsatını bulursa hemen bir şeyler yer veya hemen bir şeyler içer. Ama bundan dolayı kardeşler Allah-u Alem yine bunun birçok hikmeti daha olabilir. Bundan dolayı Allah Azze ve Celle orucun ecrini yalnızca kendi katına saklamıştır. Çünkü kolay kolay oruç ameline riya bulaşmaz abiler. Yaptığımızda nice hayırlara muvaffak oluruz. Terk ettiğimizde de vallahi büyük bir cezası vardır kardeşler. Ramazan orucunu terk etmek. Bunun büyük bir cezası vardır.
Ebu Umame el-Bahilli'nin nakletmiş olduğu üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün rüya gördü ve rüyasını sahabeye anlattı. Dedi ki ben bir rüya gördüm ve rüyamda iki kişi geldi, kollarıma girdi ve beni aldılar. Bir yere doğru tırmanmaya başladık. Tırmandık, tırmandık. Daha sonra ben tırmanamam dedim. Biz sana destekçi oluruz dediler. Çık sen devam et dediler. Ve tırmandık, tam tepeye geldiğimizde sesler işitmeye başladım. Dedim ki bu sesler de nedir? Feryat figan sesleri, ağlama bağırma sesleri. Bu sesler de nedir diye sordum. Dediler ki bu cehennem ehlinin bağırmasıdır. Bu cehennem ehlinin havlamasıdır dediler. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ben ilerledim ve onları gördüm. Onlar e, ayaklarından topuklarından böyle tavana asılmış, başları aşağıda, ağızları parçalanmış, ağızlarından kan akıyor. Dedim ki bunlar ne yaptılar? Bunların hali niye böyledir? Dediler ki onlar iftar vakti gelmeden önce iftarlarını açanlar, yani oruç tutmayanlardır dediler. Allah Azze ve Celle böyle bir sondan sizleri ve bizleri muhafaza etsin kardeşler. Vallahi bu kötü bir sondur. Bu kıyamete kadar bu insanların çekecekleri azaptır. Kıyametten sonra ise cehennemde daha azıklısı var, daha azaplısı ve daha şiddetli olan vardır abiler. Allah Azze ve Celle bizleri ve sizleri muhafaza etsin. Sizin için ve kendim için Allah Azze ve Celle'nin af ve afiyet isterim. Allah Azze ve Celle'nin mağfiretini isterim. Kardeşler, Ramazan ayında tam olarak ne yapmamız gerekir? Nasıl Ramazan ayını geçirmemiz gerekir noktasında birkaç bir şey söyleyeyim sizlere. İnşallah daha güzel, daha kaliteli, Allah Azze ve Celle daha fazla yakın olma anlamında birkaç bir şey söyleyeyim sizlere. Özellikle Ramazan ayı abilerim Kur'an ayıdır. Kur'an-ı Kerim bu ayda indirilmiş olduğundan dolayı ayrı bir fazileti, ayrı bir önemi vardır. Kur'an-ı Kerim bu ayda indirilmiştir. Dolayısıyla bu ayda çok fazla Kur'an-ı Kerim'i okumaya çalışın abiler. Böyle tefekkür ederek güzel bir şekilde okumaya çalışın. Cüzler oluşturun. Günde bir cüz, iki cüz veya üç cüz okuyarak ayda birkaç defa hatim etmeye çalışın. En az bir defa hatim yapmaya çalışın. Herkes en az bir defa hatim etsin abiler Kur'an-ı Kerim'i. Ramazan'da kalplerimizi Kur'an'la diriltelim. Böyle biraz daha şuur kazanmak için, Ramazan'ımızı daha güzel şekilde ikame etmek için özellikle Kur'an okumanızı sizlere nasihat ederim. Tefekkürle okursanız İnşallah ümit ediyorum ki daha fazla hayırlara erişmiş olursunuz. İnşallah abiler. Zaman aleyhimize işliyor ve Ramazan'a da her zaman yetişemeyebiliriz abiler. Bu ay inşallah bu yıl belki yetişeceğiz. Önümüzde daha Allah'ın bir hafta var. Allah Azze ve Celle takdir eder etmez. Allah'ın takdiridir bu. İnşallah umut ediyoruz ki Rabbimiz bizi Ramazan'a eriştirecektir. Ama daha sonra Ramazanlara erişebilecek miyiz? Allah Azze ve Celle'nin takdiri, bunu bilmiyoruz abiler. Bu Ramazan'ı yakalarsak en güzel şekilde ikame etmeye çalışalım. Bolca Kur'an okumanızı sizlere nasihat ederim abiler. Bizim selefimiz de bu ayda işi gücü bırakır. Genelde hepsi. Ticaret yapan ticaretini bırakır. İş yeri, başka iş yerinde amelelik yapan ameleliğini bırakır. Veya ilim talep eden ilmi bırakır. Genel olarak kardeşler.
Şeye yönelirlerdi. Kur'an'a yönelirler. Daha fazla Kur'an-ı Kerim'i okuma noktasında ciddi bir azme ve hırsa sahip olurlardı. Kur'an-ı Kerim'i bolca okumaya çalışın kardeşler. Hayırlara erişmeye çalışın. Allah Azze ve Celle dedi ki وَسَارِعُوا بِالْخَيْرَاتِ. Hayırlarda acele edin. Hayırlar için koşun dedi Allah Azze ve Celle. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ. Rabbinizden bir mağfirete doğru koşun, ona yönelin dedi Allah Azze ve Celle. فَفِرُّوا اِلَى اللّٰهِ. Allah'a doğru koşun. Allah'a doğru kaçın dedi Allah Azze ve Celle. Bu Ramazanımız hayırlarla dolu bir Ramazan olsun. Buna dikkat edin abiler. Özellikle bir program yapmanızı sizlere nasihat ederim abiler. Kur'an okuma noktasında böyle e, mescit, mescide haiz olan kardeşlerimiz, mescitleri olan kardeşlerimizin özellikle teravihlere icabet etmesini sizlere nasihat ederim. Teravihleri kaçırmamaya gayret edin. Kardeşlerle iki kişi, üç kişi veya bir grup oluşturarak kendi aranızda bir program oluşturmaya çalışın. İşte her gün bir cüz okuyabileceğinize dair veya iki cüz okuyabileceğinize dair veya gece namazları kılabileceğinize dair bir araya gelebiliyorsanız bunları beraber yapmaya çalışın. Bunun için bir grup oluşturmaya çalışın abiler. Çünkü tek başınıza yapmaya çalışırsanız genelde kardeşlerimize kuvvetli bir irade olmadığından dolayı normalde Ramazan'ın başında programlarımız çok oluyor ama şöyle iki gün, üç gün sonra her şey bitiyor. Ama birkaç kardeşle beraber bunu yapmaya çalışırsanız inşallah ümit ediyorum ki devam ettirebilirsiniz. Birbirlerinizi daha fazla hayırlara teşvik edin. Birbirinizi cennete götüren arkadaşlar olun kardeşler. Veya arkadaşlarıyla bunu yapamayacak olanlar, bir mescide haiz olmayan kardeşlerimiz evlerinde bunu yapabilirler. Eşleriyle, çocuklarıyla Ramazan'ın başından itibaren bir program oluştursunlar. Hem Kur'an okumaya yönelik, hem gece namazları kılma, Kur'an üzerine tefekkür etme, Kur'an üzerinde çalışmalar yapma veya zikirler yapma veya bolca dualar etme noktasında bir program ev içerisinde de oluşturulabilir. Ee, eşler bunu kendi aralarında çocuklarla beraber yapabilirler veya yine mescide haiz olmayan kardeşlerimiz kendi arkadaşlarıyla bunu evlerde yapabilirler. Mescitlerde teravih namazı kılamıyorsanız veya kılamayan kardeşlerimiz evlerinde teravih namazlarını ikame etmeye çalışsınlar. İnşallah ümit ediyorum ki bunlarla birçok hayra erişmiş oluruz. Kardeşler, özellikle bu Ramazanınızda, bu ayda bolca dua etmeyi ihmal etmeyin. Bizler için, kendiniz için, Müslümanlar için bolca dua edin kardeşler. Vallahi bizim Allah Azze ve Celle'nin yardımına çok fazla ihtiyacımız var. Allah Azze ve Celle'ye çok dua edin abiler. Başınızı secdeden kaldırmayın. Secdelerinizi uzatın ve Allah Azze ve Celle'ye kendiniz için ve biz Müslümanlar için, yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlar için Rabbimize çokça dua edin ve Rabbimizden isteyin. Ve bizim de Rabbimize karşı isteğimiz, Rabbimizden temenni etmiş olduğumuz şey bizleri Ramazan'a eriştirmesidir. Ya Rabbi bizleri Ramazan'a eriştir. Ya Rabbi bizleri Ramazan'a eriştir. Ya Rabbi bizleri Ramazan'a eriştir. Ya Rabbi Ramazan'da muvaffak olabileceğimiz bütün hayırlara bizleri muvaffak kıl. Ya Rabbi Ramazan'dan sonra da tertemiz bir şekilde bayrama giren, giren kullarından kıl.
Ya Rabbi bu Ramazan'ı zalimlerin zulmünün ve zalimlerin sultasının son bulmuş olduğu bir Ramazan kıl. Ya Rabbi bu Ramazan'ı esaretlerin bitmiş olduğu ve mazlumların gözlerindeki yaşların dinmiş olduğu, buna vesile olan Ramazanlardan kıl. Ya Rabbi bu Ramazan'ı bizler için, gönüllerimiz ve gözlerimiz için aydınlık vesilesi kıl. Ya Rabbi senden izzetli günlerimizi isteriz. Bu Ramazanımızı bizlere izzetli günlerimize dönmemiz noktasında vesile kıl. Amin. Ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.